Hello everybody, this is Ceren Hoca. How are you today? Merhaba herkese, ben Ceren Hoca. Bugün nasılsınız? Ben iyiyim, çok teşekkür ederim. LGS serimizin 10. videosundayız. Bu defa Teen Life'ın en zor sorularındayız ama önce bir söz var. İnsan bazen kendini hiçbir yere ya da hiçbir şeye ait hissetmeyebilir. Bu duygu en çok da gençlikte gelir. Ama ben sana bir gelişim dönemi öteden sesleniyorum. Sen buraya aitsin. Bu toplumun bir parçasısın. Çok farklısın. Başka parçalara hiç benzemiyorsun. İşte tam da bu yüzden çok güzelsin ve iyi ki varsın. Şimdi senin bu varoluşunu hayalindeki okula taşımak için hadi gel beraber başlayalım. Question 1. Choose the wrong sentence according to the questionnaire. Ankete göre yanlış cümleyi seçmemi istiyor benden. Wrong sentence. Hemen ankete bakıyorum. Meselem ne? Free time activity, boş zaman etkinliği. Neler var bu boş zaman etkinliklerinden? Watching movies, film izlemek. Reading books, kitap okumak. Shopping, alışveriş. Doing sports, sen söyle, spor yapmak. İyisin. Boys and girls, maviler, oğlan çocukları, turuncular, kız çocukları. Hemen bakıyorum. According to a questionnaire in a school, boys and girls have different preferences for their free time activities. Bir okuldaki ankete göre oğlan ve kız çocukları farklı tercihlere sahip boş zaman etkinlikleri için. Peki, the graphic above shows the result of the questionnaire. Bu yukarıdaki grafik neyi gösteriyormuş? Bu anketin sonuçlarını hemen inceleyelim. Boys are more interested in doing sports than girls. Oğlan çocukları kız çocuklarından daha ilgili. Neye? Spor yapmaya. Spora bakıyorum. Kızlar 1,5, oğlanlar 4,5. Doğru mu? Doğru. Reading books is more popular among girls. Kitap okumak kızlar arasında daha fazla popülerdir. Aman dikkat. Bu among, between gibi ama between iki tane şeyin arasında. Among pek çok şeyin arasında demek için kullanıyorum. Daha popülermiş kitap okumak. Oğlan çocukları 2,5, kız çocukları 4,5. Şimdi o zaman daha fazla mı popüler kızlar arasında? Yes. Ama tabii ki siz bunu değiştirebilirsiniz sevgili oğlan çocukları. Okuyun. Sizin için çok güzel kitaplar var. Shopping is not a popular activity for boys. Alışveriş oğlanlar için popüler bir etkinlik değil. Bakalım. Kızlar için 4,5 iken oğlanlar arasında 0,5. 0,5'e popüler diyebilir misin? No. İlla bir şeye popüler diyeceksen film izlemeye ya da spor yapmaya diyebilirsin. But this one no. Ama buna olmaz. Yani doğru. Watching movies is less popular than reading books among boys. Film izlemek kitap okumaktan daha az popüler oğlanlar arasında. Hemen filme bakıyorum 4,5. Kitaba bakıyorum 2,5. Tabii ki bu bundan daha fazla. Daha fazla popüler olması lazım ama buraya daha az popüler yazmış. Bak, daha az popüler. Bu senin fake'in. İşte buna düşmeyeceksin. More mu, less mi, least mi hemen göreceksin. Cevabın ne? Denizli. So, let's go with the question 2. Haydi ikinci soru.
According to the result of the questionnaire. Anketin result sonucuna göre. Bakalım nasıl tamamlayabilirim? Reading books is more interesting for boys than shopping. Kitap okumak oğlanlar için alışveriş yapmaktan daha fazla ilginç. Hemen bakıyorum. Kitap okumak 2,5, alışveriş yapmak 0,5. Yes, kitaplar daha iyi onlar için. True. Tekte buldum. Ama diğer üç şıkka da bakmalıyım. Both boys and girls like doing sports most. Hem oğlan çocukları hem de kız çocukları spor yapmayı most, en çok severler. En çok. Yani ikisinin de burada top'ı görmesi lazım. Grafiğin en üst noktasını görmesi lazım. Diğerlerinin de daha aşağıda kalması lazım. Hemen bakıyorum. Yani bunların hiçbir ortak en sevdikleri yok. Oğlanlarınki film izlemekle spor yapmak, kızlarınki kitap okumakla alışveriş yapmak. So we cannot make this sentence. Bu cümleyi kuramayız çocuklar. Sevgili gençler. Just a few boys like watching movies. Yalnızca birkaç oğlan çocuğu film izlemeyi sever demiş. Yanlış hatırlamıyorsam en popülerlerden biriydi. Yes, 4,5. Yani sorulmuş. Bak en yüksek zaten oralar var. Bu da en yüksek noktalarda. Buna a few diyemezsin. Yalnızca birkaç tane demen için mesela alışverişteki gibi 0.5'e falan ihtiyacım var. Mistake. All the girls prefer reading books to doing sports. Tüm kızlar, bütün kızlar. Bak bu çok keskin bir ifade. Yani orada kızların başka hiçbir şey yapmaması gerekir. Prefer reading books to doing sports. Kitap okumayı spor yapmaya tercih ederler. Bu şu anlama gelir. Kitap okumayı fullleyecek, spor yapmakta sıfır kişi olacak. Hemen bakıyorum, var mı öyle bir durumu? Kitapta 4,5, sporda da bunlar 1,5'lar. Yani all the girls no diyemezsin. Answer, cevabın ne? Tabii ki A. Adana. Okay. Next. Hemen sıradaki. Şimdi burada bir metnim var. Böyle bayağı da uzun bir şey. Hemen bunu anlayayım, çevirelim. Sonra aşağıda bununla alakalı iki soru çözeceğiz. Hadi bakalım. Hi, I'm Jenny. Selam, ben Jenny. Bunu artık çevirmiyoruz bile. Ben sınıflarımda çevirip puan bile vermiyorum buna. I like Sundays a lot. Ben en çok pazarları seviyorum. Ay, ben de çok seviyorum. I always get up late. Ne yapıyorum pazarları? Always get up late. Hep geç kalkıyorum. My brothers get up late too. Oğlan çocukları, erkek kardeşlerim, onlar da geç kalkıyorlar. We usually have a big breakfast. Ne yapıyoruz genelde? Kocaman büyük bir kahvaltı yapıyoruz. After breakfast, kahvaltıdan sonra I usually meet my friends in the town center. Arkadaşlarımla buluşuyorum. Nerede buluşuyorum? Town center, şehir merkezinde. Ne yapıyormuşuz bakalım buluşunca? We usually go shopping. Alışverişe gidiyoruz. Girly things. Kız işleri. We like buying trendy clothes. Ne yapıyoruz? Böyle moda kıyafetler almayı seviyoruz. We sometimes go to the cinema to watch a movie. Ne yapıyormuşuz bazen? Film izlemek için sinemaya gidiyoruz. Okay.
We like romances a lot. En sevdikleri film türü romance, romantik filmler. My brothers always go playing football with their friends after lunch. Öğle yemeğinden sonra erkek kardeşlerim de arkadaşlarıyla futbol oynamaya gidiyorlarmış. Okay. My parents always visit our grandparents in the afternoon. Annemle babam, ebeveynlerim her zaman öğleden sonra nine dede ziyareti yapıyorlar. My brothers and I join them for the dinner. Erkek kardeşlerim ve ben onlara akşam yemeği için katılıyoruz. Okay. We always have dinner with my grandparents on Sunday. Pazar günleri her zaman nene dedeyle akşam yemeği yiyoruz. Okay. Şimdi Jenny and her friends usually go to town center. Jenny ve arkadaşları genellikle şehir merkezine giderler. Burada amaç belirteceğim. Niye gidiyorlardı? Alışveriş yapıyorlardı, sinemaya gidiyorlardı falan filan. To buy fashionable clothes. Burada çok güzel bir ipucun var. Fashionable. Bu yukarıda neyin eşdeğeri biliyor musun? Trendy. Hemen şuraya o güzel yazımla yazayım senin için. Trendy. Sen de bir yerlere not alabilirsin. Ne yapıyorum? Ben moda kıyafetleri almak için gidiyorum. Evet, aynen öyle. Bu benim cevabım ama diğer üçüne de bakmak istiyorum. To do sports together. Beraber spor yapmak için. They are not doing any sports. Hiç spor yapmıyor bunlar. Erkekler yapıyordu. To have dinner with their grandparents. Büyük anne büyük babalarıyla yemek yemek için ama onlar şehir merkezinde mi bilmiyoruz bile. After they watch a movie. Film izledikten sonra gidiyorlar. No, filmi zaten orada izleyebilirler. So, the answer A. Adana. Şöyle bakıyorum hızlıca. Which of the following sentence is false? Hangisi yanlış? Hemen bakalım. Jenny is the only child. Jenny only child, tek çocuk diyor. Tek çocuk mu? She has brothers. Erkek kardeşleri var. Yanlış. Yine buldum tekte. Ama diğerlerine de bakacağım. Jenny and her friends prefer watching romances. Bunlar romantik film izlemiyorlar mıydı? Of course. Jenny and her family have their dinner with her grandparents on Sundays. Pazar günleri yemeği, akşam yemeğini büyük anne büyük babayla mı yiyorlar? Of course, tabii ki de. Jenny's brothers, Jenny'nin erkek kardeşleri, like doing sports with their friends. Arkadaşlarıyla spor yapmayı severler. Evet, futbol oynuyorlardı ve o bir spordur. And finished. Answer is A. Haydi bakalım 5'e 6'ya geçtik. Evet, çok güzel bir grafik sorusuyla karşı karşıyayız. Önce bakalım bu grafiğin olayı neymiş? Şimdi a website did survey and asked the visitors how they spend their weekends. Here are the results. Bir web sitesi ziyaretçilerin hafta sonlarını nasıl geçirdikleriyle alakalı bir araştırma yapmış. İşte bu da sonuçları. Anketin konusu weekend activities, hafta sonu etkinlikleri. Nelerdir onlar? Going to the theater, sinemaya gitmek. Going to the concerts, konserlere gitmek. Shopping, alışveriş. Meeting friends, arkadaşlarla buluşmak. Şimdi haydi çözelim. Which of the following sentences is correct according to the results of the survey? Araştırmanın sonuçlarına göre Aşağıdaki cümlelerden hangisi correct? Doğrudur. Bakıyorum. Bunların %10, 25, 20, 45. Buna dikkat etmeliyim. Şimdi A şıkkındayız. People enjoy going to the concerts more than meeting friends. Okay. İnsanlar konsere gitmeyi arkadaşlarla buluşmaktan daha çok seviyorlar. Bundan daha çok hoşlanıyorlar. Hemen konsere bakıyorum. 25, arkadaşlar %45. O en çok. Ondan daha fazla hiçbir şey olamaz. Same number of people. Çok güzel girmiş bak. Same number of people. Aynı sayıda insan. Önceki testte de görmüştük. Bir kere burada hiç aynı sayıda olan var mı? No. Baştan eledin ama hadi çevir. Aynı sayıda insan shopping and going to the theater at the weekends like. Bunun ikisini aynı sayıda insan seviyor. Bu %10, bu da %20. No, biri diğerinin neredeyse iki katı. Nearly half of the people enjoy meeting friends at weekends. Bak çok güzel. Nearly half. Neredeyse yarısı. Peki. Tam yarısı dese yine eleyecektim. Hiç yarım yok çünkü burada. İnsanların yarısı arkadaşlarıyla buluşmayı seviyor. %45. Neredeyse yarım olur mu? Çok da güzel olur. Most of the people enjoy shopping at the weekends. Nedir? İnsanların çoğu hafta sonu alışveriş yapmaktan enjoy, hoşlanır, sever. Bakıyorum. İnsanların çoğu demem için bir kere burada aynı bizim seçimler gibi çoğunluk sağlamak için %50 artı 1 almak zorunda bir tane şıkta. Burada hiç %50 artı 1, %51 var mı? No. O yüzden most of diyemezsin yavrum. Okay. Answer C. Cevap da C olduğuna göre hadi ben gideyim. Sonraki soruya gideyim. Çok uzağa gitmeyeyim. Which of the following question cannot be asked in the survey? Çok güzel soru. Aşağıdaki sorulardan hangisi araştırmada sorulamaz? Hani ben sordum ya hafta sonları neler yaparsınız diye. Bu ankete hangisini söyleyemem, koyamam sorulardan. What type of activities do you enjoy doing at the weekends? Ne çeşit etkinlikleri seviyorsun hafta sonu? Perfect. Gayet güzel sorarım. Shopping seviyorum, arkadaşlarla buluşmayı seviyorum denir. How do you usually spend your weekends? Hafta sonunu nasıl geçiriyorsun genelde? İşte alışverişe giderim, arkadaşlarla buluşurum. Okay, nice question. How do you go to work on weekdays? Weekdays ne? Hafta içi. Sen bir hafta sonu anketine bir kere bunu hiç koyamazsın. Direkt oradan eledim. Ama bir de şu var. How do you go to work? İşe nasıl gidersin? Ne alaka? Ben free time activity soruyorum. Boş zaman etkinliği soruyorum. No, this is my answer. İşte cevabım ama Denizli'ye de bakmak istiyorum. What do you usually prefer doing at the weekends? Hafta sonları genelde ne yapmayı tercih edersin? Peki, bunu da sorabilirim. That's okay. Haydi devam. 7, 8, 9. Son sayfa. Yine mi hızlıyız, yine mi güzeliz?
Hadi bakalım. Okay, question 7. Which of the following questions does not Mary ask Fred in the dialogue about? İşte bu soruları seviyorum çünkü bu sorularda bazen kimin kime soru sorduğunu karıştırıyorsunuz. Ama şöyle sorayım sana. İngilizce bir cümlede önce özne mi vardır, nesne mi? Tabii ki de özne vardır. İşi yapan kişi önce söylenir. İşte burada da önce sorandan sonra sorulacak olandan bahsediyor. Aşağıdaki sorulardan hangisini Mary Fred'e sormaz? Yukarıdaki diyalogda sormaz. You look really fit, Fred. Ne diyor? Gerçekten nesin? Yani gerçekten zindesin. Bir şey soracak orada. Yes, I do. Evet, yaparım, ederim. I always get up early and run for an hour at the weekends. Her zaman ne yapıyorum? Her zaman erken kalkıyorum hafta sonları ve run for an hour. Bir saat koşuyorum. O zaman bana şurada egzersiz yapar mısın falan gibi bir şey lazım. Do you like swimming? No. Sen yüzme sever misin? Evet severim deyip niye koşmaya bağlayayım? Do you usually exercise? Genellikle egzersiz yapar mısın? Evet yaparım. Erken kalkarım, koşarım. Okay, perfect. Bu buraya çok güzel uydu. Bursa. Okay. Devamı. Sonra bir şey daha soruyor. Well, I go swimming too. Yüzmeye de giderim. Peki burada hangisini sorabilir? Yüzmeyi sever misin? Yüzmeye de giderim. No, uyumsuz. What other sports do you do? Başka hangi sporları yapıyorsun? Yüzmeye de gidiyorum. Okay, perfect. Bu da çok güzel oturdu buraya. C is here. That's good. Bu iyi. Sonra bir soru sormuş. Cevabı şu. Bak, en sevdiğimiz kankamız burada. I swim once or twice a week. Haftada bir ya da iki kere yüzüyorum. How often do you swim? Ne sıklıkla yüzersin? Haftada bir ya da iki kere. But I didn't use A. Ama A'yı kullanmadım. Perfect. Haydi devam. 8. Okay. Hemen bakalım. Which question doesn't have an answer in the text? Hangi sorunun metinde bir cevabı yoktur? En sevdiğim sorulardan. Hi, I'm Nick. Merhaba, ben Nick. I'm a high school student. İnşallah sen de çok güzel bir high school student olacaksın. Lise öğrencisi olacaksın. Hayalindeki okulda tabii. I like spending time with my friends. Arkadaşlarımla zaman geçirmeyi severim. I usually go to cinema with my friends in my free time. O zaman geçirirken ne yapıyorum? Sinemaya gidiyorum. We also like listening to music. Müzik dinlemeyi de seviyoruz. Ayrıca we like hip hop most. En çok neyi seviyoruz? Hip hop seviyoruz. I sometimes listen to jazz too. Bazen jazz da dinliyoruz. Peki buna göre what does Nick do in his free time? Ne diyor? Boş zamanlarında ne yapıyor? İşte arkadaşlarıyla takılıyor. There is an answer. What kind of music does Sam like listening to? Sam dedi, Nick muhtemelen bir basım hatası olmuş. Ne çeşit müzik dinlemekten hoşlanır? İşte hip hop, jazz. There is an answer. Var cevap. How often does he go to the cinema? Ne sıklıkla sinemaya gider? I usually go to cinema. İşte sorunun cevabı burada.
What kind of movies do they like watching? Ne çeşit film izlemeyi seviyorlar? Sinemaya gitmeyi sevdiklerini biliyorum ama ne tür filmler izlediklerini bilmiyorum. Hop. Okey, önce metne bakacağız. Hemen bir büyütelim. Which of the following book can be Nick's favorite book? Ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi Nick'in en sevdiği kitap olabilir? Şimdi sevgili gençler, biz bu soru tarzından haberdarız, değil mi? Dedik ki biz kitap türlerini, müzik türlerini birlikte çalışırken o janralar vardı ya, hatırla. Dedim ki sana yukarıya bunlar şöyle film seviyorlar, böyle kitap seviyor derler. Aşağıda kapak ya da albüm resmi koyarlar. Sen de seçmek zorunda kalırsın. İşte o an bu an. Which of the following book can be Nick's favorite book? Aşağıdaki kitaplardan hangisi Nick'in en sevdiği kitap olabilir? Hemen çeviriyorum ve anlıyorum. Hi Curtis, what are you going? Nereye gidiyorsun demeye getirmiş. Hello Nick. Merhaba Nick, I'm going to the book fair. Kitap fuarına gidiyorum. Ay ben de gitsem ne güzel olur. Really? Do you enjoy reading books? Kitap okumayı sever misin? Yes, I do. Tabii ki. Evet, severim. I usually read books in my free time. Boş zamanlarımda ne yapıyorum hatta? Kitap okuyorum. What type of books do you read? Bak Nick Curtis'e sordu. Hemen şey düşme. Ne çeşit kitaplar okumaktan hoşlanırsın? Okursun. I like reading travel books. Ne çeşit kitaplar okuyormuşum? Seyahat kitapları. I learn a lot about different places. Farklı yerler hakkında bir sürü şey öğreniyorum. What about you? Ya sen? I am interested in reading about famous people's lives. Ünlü insanların yaşamlarını okumakla ilgiliyim. But, ama I like detective stories most. İşte senin hayatını bak bu most kurtarıyor burada. Ama en çok dedektif hikayeleri severim. Şimdi devamıyla işim yok. Hadi geçelim. Bir numara bu ne? Aa bak sihirli fasulyeler galiba. Hatırlıyor musun? Böyle bir sarmaşık böyle tavana göklere kadar uzuyordu. İşte bu o. No, this is not a, let's say, detective book. Maybe fantastic. Bu fantastik bir kitaptır. Yani işte yani bütün şekliyle, şemaliyle tam bir dedektif. Tam bir Sherlock. Okay. Nedir? İşte bir detective story and see around the world, dünyanın etrafında demiş. Direkt zaten travel. Life story de yaşam öyküsü yani biyografidir. Ama bana lazım olan ne? Detective. The answer is B. Evet. En zor soruları da bitirdik. 2 ünite devirdik seninle birlikte. Üçüncüde buluşmak üzere. Kendine çok iyi bak. Goodbye. Take care yourself.